Aksaray kış mevsiminde yağış almasına rağmen içme suyu kaynağı olarak kullanılan Mamasın Barajı'nda su seviyesi istenilen seviyeye ulaşmadı. Şehirdeki içme suyu ihtiyacının büyük kısmını karşılayan Mamasın Barajı'ndan elde edilen verileri göz önünde bulunduran Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, su tasarrufu konusunda vatandaşları duyarlı olmaya davet etti. Aksaray'ın su ihtiyacını karşılayan en önemli kaynaklardan biri olan Mamasın Barajı'ndaki su seviyesini Şubat ayındaki yağışlarda yeterli seviyeye ulaştırmadı. Küresel iklim değişikliği ve düzensiz yağış nedeniyle su kaynaklarının korunmasını her zamankinden daha önemli hale geldi. Mamasın Barajı'nın yüz altmış beş milyon metreküp su tutma kapasitesine sahip olduğu biliniyordu. iki bin yirmi dört yılının kurak gitmesi sebebiyle barajda su seviyesi yüzde yirmi beş oranına kadar düştü. Mamasın Barajı'nda yapılan son incelemelere göre kırk iki milyon metreküp su olduğu öğrenildi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, altyapı çalışmaları ile kayıp kaçağın önüne geçti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, evlerde ve iş yerlerinde gidilecek su tasarrufu ile günlük yüzde yirmi oranında su tasarrufu sağlanacağını duyurdu. Vatandaşları suyun tasarruflu kullanılması için uyaran Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer şu açıklamalarda bulundu. Şehrimizin içme suyu temin ettiğimiz kaynaklar arasında bulunan Mamasın barajımızdaki su seviyesi beklentilerin altında kaldı. Şubat ayında alınan yağışlar, barajdaki su seviyemizi yeterli seviyeye ulaştırmadı. Eğer bu konuda gerekli tedbirleri almazsak, ilerleyen dönemde su sıkıntısı yaşama riskiyle karşı karşıya kalabiliriz dedi.